Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir yöntemle nefis lokum gibi pişen sulu et tarifim var. Burada bütün bir tane tavuk var. Tavukları öncesinde iyice temizledim ve daha sonra parçaladım. Ve kızgın tavanın içerisine alarak mühürleyeceğim. Hiç yağ eklemeden etlerimi kızartacağım arkadaşlar. Ben köy tavuğu kullandım. Market tavuğu da kullanabilirsiniz. Bu tarifimi yalnız tavuktan değil, normal kemikli kuzu etinden de yapabilirsiniz. Hatta sayfamda kaburgadan yapmış olduğum sulu et yemeğim var. Binlerce kişi tarafından denendi ve çok beğenildi. Aynı yöntemle bugün organik köy tavuğu ile yapıyorum. Biliyorsunuz ki market tavuklarından bir tık sert oluyor. Pişmesi de uzun olduğu için bu yöntemi sizlere tavsiye edeceğim. Şöyle kızaranlara gördüğünüz gibi hemen mühürlenenleri çeviriyorum. Her iki yüzeyini de kıpkırmızı oluncaya kadar kızartacağım. Gerçekten kızardığında, bu şekilde mühürlendiğinde daha lezzetli oluyor. Tavuk eti, normal kemikli etler mutlaka bu şekilde kızartarak pişirin. Üzerinde birkaç tane derisini de bıraktım. Kanat ve küçük but kısmında biraz yağ bıraktım ki hiç yağ eklemeden sadece tavuğun kendi yağıyla pişireceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde her iki yüzeyini de kızarttık. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. İyice kızartıyorum ki hem kokulu hem lezzetli olsun. Şöyle bir tavayı kızarttım. İkinci tavayı da aynı şekilde kızarttım. Şöyle göstereyim. Ve tencereye alarak üzerine sıcak su ekliyorum. Bu şekilde haşlamaya bırakıyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi yöntem bu şekilde arkadaşlar. Öncesinde haşlayacağım çünkü eğer salçayla ve soğanla birlikte pişirirsem uzun olduğu için hem soğanlar eriyecek hem salça pişerken çok ekşiyecek ve lezzetini bozacak. Bu şekilde hafif mi hafif harika bir et yemeği yemiş olacaksınız. Şöyle arpacık soğanım fazla evde yoktu. 4 tane kadar kullandım. Eğer arpacık soğanınız varsa bolca kullanmanızı tavsiye ederim. Tavuğun kendi yağıyla soğanları kızarttım. İçerisine şöyle bir baş kadar sarımsak ekliyorum.
Sarımsakları da yakmadan en son ekledim ki sarımsak zaten hemen kızarıyor arkadaşlar. Bu yemeği yemeğinde gerçekten yanında yatın o derece. Soğanlarımı ve sarımsaklarımı etin içerisine aldım. Siz videoda hepsini hemen aynı anda yaptığım gibi görüyorsunuz. Öyle değil arkadaşlar. Eti bir öncesinde haşlamayı bıraktım. Yaklaşık bir 35-40 dakika eti haşladım. Güzelce pişirdim. Soğanları da içerisine ekledim ve bir yemek kaşığı dolu dolu salça ekledim. Çok aşırı salçayı kaçırmayın. Aksi halde yemeğiniz ekşi olacaktır. Tavuğun suyundan şöyle salçayı açıyorum. Öyle güzel bir rengi var ki gerçekten organik tavuk olduğu için sapsarı, kendi yağı, mis gibi kokulu harika bir et yemeği oldu. Şöyle salçayı açtım ve yemeğimin içerisine alıyorum. Bakar mısınız? Etler tamamen erimedi. Sadece pişti arkadaşlar. Salçayla birlikte de pişireceğim. Bu aşamadan sonra istediğiniz damak tadınıza göre ne kadar pişmesini istiyorsanız o şekilde pişirebilirsiniz. Ben size saat verebilirim ama her et aynı anda pişmeyebilir. Bazı köy tavukları var hemen pişer. Bazıları var ki bayağı bir sizi bekletir. Tuz ve kırmızı toz biber ekledim. Ve kapağını kapatarak orta ateşte yemeğimi pişiriyorum. Şöyle kontrol edelim. Gayet güzel pişmeye, lokum gibi olmaya başladı. Bir 5 dakika kadar daha bekleteceğim ve artık yemeğim hazır olmuş olacak. Şöyle göstereyim. Bakın nasıl güzel dağılıyor ve lokum gibi oluyor. Bu sayede kesinlikle midenize dokunmayacak. Haşlama et gibi çok hafif oluyor. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kadar uğraştınız, düdüklüde yapsaydınız. Ben burada binlerce kişiye hitap ediyorum. Herkesin düdüklüsü yok. Bazı kişiler de maalesef düdüklü kullanamıyor. Bunun da farkındayım. Ben normal herkesin evinde olan tencereyle yapmak istedim. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. 15 dakika kadar da dinlendirdim yemeğimi. Rengi, kıvamı, lezzeti gerçekten 10 numara. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Mutlaka bu yemeğimizi dinlendirin. Önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Eğer market tavuğundan yapacaksanız bu şekilde değil. Bütün tavukları kızartın, soğanları kızartıp salçayı kavurup suyunu verip pişirin. Çünkü biliyorsunuz ki market tavukları çok çabuk pişiyor. Bu şekilde yaparsanız eriyecektir.
Şöyle servise alarak da sizlere bir dokusunu göstermek istedim. Yanına ne yakışır? Yanına bulgur pilavı yakışır arkadaşlar. İster sebzeli, domatesli bulgur pilavı yapın, ister sade tereyağlı bulgur pilavı yapın. Ama bu yemeğimize gerçekten bulgur pilavı çok yakışıyor. Şöyle sizlere bir de etin dokusunu göstermek istiyorum ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Üzerine de karabiber ekledim. Ete çok yakışıyor. Bu şekilde dilerseniz farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Yalnız tadını çok fazla bozmanızı tavsiye etmiyorum. Şöyle bir de dokusunu görelim. Etin nasıl güzel pamuk gibi piştiğini göstermek istiyorum. Yalnız çatalla da bayağı zorlanıyorum. Şöyle. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Olmadı elimle göstermek istiyorum. Elimle daha rahat görebileceksiniz. Şöyle. Of of of, mis gibi oldu. Allah Halil İbrahim bereketi versin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.